Evlenmenin yaşı var mı?
Yok.
Yok.
Yok. Kesinlikle
Bence var.
Nasıl yani?
Bence var.
Zahide Hanım olmaz mı? Yani
kanun gereği dersek Tabii ki var.
Kanun gereği tabii ki 18. Küçük yaşlı evliliklere kesinlikle karşıyız.
Aynen. Aynen. Kesinlikle.
Ama hani 18 mi, 20 mi, 30 mu, 40 mı?
18'den sonrası daha sağlıklı bence.
Zahide Hanım, Bu bence beden yaşına değil de akıl yaşına bakıyor evlenmek için. Şimdi bir 20 yaşındaki biri 40 yaşındaki olgunluğa sahip olabilir. 40 yaşındaki bir insan da 20 yaşındaki bir kişinin sorumluluğunu alamayabilir. O yüzden burada akıl sağlığına bakıyor bence. Akıl yaşına bakıyor, pardon.
Ya ama bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biraz önce geldiniz ya buraya. Şimdi bir gelin. Gerçekten elinizi vicdanınıza koyun ve gerçekten bizi tebrik edin.
Ama Kayhan Bey, önemli olan zaten yemek yaparken temiz olmak.
Lütfen.
Yani tezgahının temiz olması.
Ama temiz değil miydik Meryem Hanım?
Ben geldiğimde yerde hamur vardı.
Meryem Hanım.
Şimdi
Olabilir, olabilir, dökülebilir.
Yanlışlıkla düşmüş, çok haklısın o konuda. Aldık ama.
Bir de ilk acemilik, biz böyle Ankestre mankestre görmedik. Bize doğal gaz olacak, şey, harlı odun olacak. Biz böyle yani acemilik var.
Yani şimdi oraya geldiğimde gördüğüm şeyi eleştirmek zorundaydım ve eleştirimi de yaptığımı düşünüyorum.
Tabii ama bunları es geçelim, yemeği eleştirelim. Konuyu eleştirelim.
Onu masada göreceğiz, tadım yaparken hepsini tek tek eleştireceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yüzle çağırıyorsunuz, ben bunu anlamıyorum oraya. Bu kadar kişiyi kovdunuz orada. Kaç kişi gitti kovdunuz orada.
Ama bu kadar da
Fatih abi, bu sefer de biz gelmiyoruz.
Ya bu kadar 12 kişi şeye gidiyor.
Gelmeyelim abi.
Ben sadece sofraya otururum, puanımı veririm yemeğine göre. Ben yemeğin de güzel olduğuna inanmıyorum.
Ben adımımı dahi atmam.
Eşimi kovdular oradan ya.
Bu hayattaki, yani eşinle ilgili bu hayatta korktuğun en büyük şey ne?
Eşimle Allah göstermesin, bana bir şey olmadan ona bir şey olması.
Diye sorsak.
Beni o korkutur en fazla.
Bu hayattaki benim de en büyük korkum yalnız kalmak. Yalnızlıktan çok korkuyorum. Yani geceleri mesela eşim işten çok geç geliyor. Tek başıma kaldığımda da ben çok korkuyorum. Allah hani gerçekten kimseyi yalnız bırakmasın. Benim de yalnızlıktır herhalde.
Önce bana bir şey olsun, sonra ona olsun.
Ya mesela bizim şöyle bir şey olmuştu.
Yeterli mi?
Sevgi pıtırcığı.
İşlerimiz yolunda gitmemişti. Bir dükkan açmıştık. Dükkan kapandı. Sonrasında biz evimizi barkımızı böyle hani boşaltmak zorunda kaldık. Zor bir durumdu. 3 sene kayınvalidemle yaşamak zorundaydım.
3 sene sonunda ne dedim sana? Bana 2-3 sene ver dedim. Kral gibi yaşatacağım seni dedim. 3 sene içinde her şeyi toparladık. Çünkü inandık.
Dedi ama o kendi annesinin babasının yanına hani gidiyor. Benim açımdan baktığınız zaman ise hani gerçekten o kadar zordu ki bir de samimiyet de yoktu aile içinde. Kaynanamı, kayınpederimi o evin içinde daha hani böyle yeni yeni tanımaya başladım. O kadar zordu ki her gün ağlıyordum. Her gün ağlıyordum.
Çok zor.
Yani Allah'ım bir daha yaşatmasın.
Yuva üzerine yuva kurulmaz zaten.
Gerçekten kimsenin başına da vermesin.
Çok zor.
Bu durum beni çok korkutur. Bir daha bu duruma gelmek inanın istemem.
Dur bakayım.
Şu anda kendi evimizdeyiz. 2 yıl, 3 yıl olacak. Allah bozmasın inşallah. Kimsenin başına da vermesin diyorum ama gerçekten zor günlerdi benim için.
Yani hayatın bize ne getireceğini bilmiyoruz. Evet bazı eksikliklerimiz oluyor ama hayattan ders alabilmek ve ileriye daha iyi adım atabilmek için eşlerin birbirine güvenmesi lazım. Ve eşim de bana güveniyor ve bu güvenini de hiçbir şekilde onun boşa çıkarmayacağıma inanıyorum.
Bu arada sizi çok takdir ediyorum. Eşinize güvenmişsiniz, destek olmuşsunuz, tam bir eş olmuşsunuz.
Çok teşekkürler.
İnşallah her şey gönlünüzce olur. Ne güzel bir yere gelmişsiniz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Evladınız var. İnşallah geri dönmezsiniz o günlere.
İnşallah. Yani hepimiz zaman zaman.
Gerçekten zor bir şey çünkü yani evi üstüne ev olması falan.
Kesinlikle çok zor.
Yaşamayan da bilmez.
Ama ben ona dedim 2 sene 3 sene bana ver dedim. Ben dedim en güzelini kuracağım.
Ama o da size güvenmiş yani.
Tabii.
Sizin lafınıza güvenmiş sonuçta.
Tabii.
Bu da önemli bir şey.
Bana hep güvenir.
Sevmeseydim bir dakika düşünmezdim. Gerçekten sevmeseydim asla katlanmazdım.
Yani
Ama aradaki güven de çok önemli.
evet.
Çok önemli, çok önemli.
Birbirinize olan güven.
Evet ama bir de şöyle de diyorum. Allah'ıma çok şükür gerçekten hani iyi ki gitmişim o eve. Çok büyük tecrübe oldu. Daha iyi tanıdım onları. Gerçekten anne baba yerine koydum. Benimsedim onları. Şu an o kadar iyi ki aramız. Siz de mi hani böyle bir şey yaşadınız? Yani biraz şey gördüm, gözlerinizi dolu dolu.
Yani oluyor. Herkesin hayatında oluyor.
İlla ki.
Ama dediğim gibi biz güçlü olmak zorundayız her zaman.
Kadın olarak değil mi? Ya böyle bir sorumluluk yüklenmiş gibi, evet.
Evet.
Belki içimiz paramparça.
Kadınız.
Duygularımız darmadağın ama... Bugün mutfakta biraz duygulandım. Çünkü eski yaşadıklarım aklıma geldi. Çok zor günlerden geçtik. Yani istemediğim durumla karşılaştım. Şu anda en korktuğum şey bir daha hani onları yaşamak. Yaşamak asla istemem. Bu yüzden hani fazlasıyla böyle duygusallaşmış olabilirim.
Esra'cığım, bu az önce zor günleri geçirdim dediğinde çok duygulandım gerçekten.
Efendim?
Bizler de çok zor günler geçirdik. Kızım çok ufaktı.
Yani çok duygulanıyorum çünkü ailevi olarak çocuklarımız da var. Zor günler geçiriyoruz ve başkasının sıkıntısını dinlediğim zaman çok çabuk etkileniyorum. Çok etkilendim.
Anlıyorum sizi.
İnşallah Rabbim bir daha göstermez. Bizlere de evlatlarımızla beraber bir daha düşmeyelim yani bu sıkıntılı durumlara.
İnşallah. İnşallah. Amin. Yani çocuklar en hassas noktamız.
Of, hem de nasıl.
En hassas noktamız.
Benim kızıma bir simit alamadığım günüm oldu. Yani Rabbim bir daha kimseye yaşatmasın. Çok çabuk geçiyor bu günler ama aklımıza geldiği zaman
Evet. Ama nasıl geçiyor? O nasıl geçiyor?
sadece çocuğumun istekleri kendimizi geçiyorum yani. Ama çok şükür şu anda her şey yolunda.
Diyorlar ya, deliyor da geçiyor. Evet.
Geçiyor elbet ama izleri de bizde kalıyor.
Canım benim ya.
Bir daha kimse yaşamasın yani.
Amin.
Sen anlatınca çok kötü oldum.
Gerçekten öyle. Şu an her şey yolunda değil mi? Bir sıkıntı.
Çok şükür her şeyimiz yolunda ama o dönemlerden de geçtiğimiz zaman daha çok hayata bakış açımız da değişiyor tabii.
Evet. İşte en önemlisi de bu. Ben bunu diyorum. O yüzden şükrediyorum. İyi ki tecrübe edinmişim.
Evet.
Ben bunu yaşamasaydım ya bu tecrübeyi edinemeyecektim ki. Bu hayata karşı daha farklı bakacaktım belki. Şu anda o yüzden hani tecrübe edinmek bence güzel bir şey. Daha dik duruyoruz, daha güçlü duruyoruz. Bence mükemmel ama
Ha, burada şunu da söyleyeyim. Ailelerimiz tabii ki de var yanımızda arkamızda ama hayatı ikimiz sırt sırta verdiğimiz için utanıyorsun, yeri geliyor çekiniyorsun, isteyemiyorsun yani.
evet. O desteği de görmek istemiyorsun. Evet.
Yoksa onlar bizi hiçbir şekilde bu duruma sokmamaya çalışıyor ama kendimiz çok baş başa kalıp da ağladığımız günler oldu yani.
Bağrına basar tabii ki.
İnsan kendisi yapmak istiyor çünkü.
Evet.
Evet.
Benim çocuğum,
Size bir şey söyleyeyim
Kalmak
ben anneyim, ben
mi?
zor ya.
babayım.
Vallahi orada durdum, dayanamadım, geldim. Sil o güzel gözyaşlarını. Hayatım, sizin gerçekten şu yaşadığınız şey hepimize ders. Ama iyi günde kötü gündenin kötü gündesini yaşamışsınız.
Evet.
Ve birbirinize daha çok bağlanmışsınız. Asıl olan da bu. Allah bir daha yaşatmasın. Allah kimseyi evladıyla sınamasın.
Amin.
Şimdi siz bilmiyorsunuz ama aslında Fatih de Özlem'in de özel bir durumu var.
Amin, amin.
Evet.
Bu açlıkla, susuzlukla da alakası olan bir durum değil. Orada da bir rahatsızlık var. O yüzden özel bir çocuğun anne babası onlar. Ama bak ne kadar güçlüler, hiç seslerini çıkartmadılar. O yüzden bilemezsin, birisinin yüzü gülüyor, içi ne kadar kan ağlıyor. O yüzden hayat hepimize hep gülmüyor. Fakat ağladığımızda bir aradaysak o zaman eş oluyoruz.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.